Selamünaleyküm. Kapadokya Harika TV hoş geldiniz. Sizlere eski bağlarda şu an bağa doğru yol kat edeceğim. Hadi beraber gezerek gidelim arkadaşlar. Buradaki ağaçların durumuna, kayısıların bu sene ne kadar yoğun olduğunu sizler de görün. Beraber gezmeye diyorum. Evet, bu sene yaprakların hepsinde firesiz Allah'ın izniyle kayısılar mevcut arkadaşlar. Şimdi buradan bağa doğru yol kat edeceğim. Burası eski bağlar arkadaşlar. Farklı bir güzergahtan yol olmadığı için mezle geldim, bir yere park ettim. Dereden tepeden çıkıp bağımıza ulaşmaya çalışıyorum. Buranın yolu biraz stabilize, yol bile yok. Derenin içindeki kayısılar dallarını taşıyamıyor. İnanın. Bakın o kadar yoğun ki. Arada sırada size genelde hepsinde var arkadaşlar. Kayısı bu sene. Bu tepeye çıkmayayım. Şuradan geçiş noktası var. Bir tane kova aldım elime. Ondan sonra da derelere gideceğim. Derelerdeki kayısımızı toplayacağım. Hey mübarek. 7 sene olmuştu. Kayısı soğuk alıyordu. Bu sene soğuk almaması böyle dalların böyle full olmasına sebep oldu elhamdülillah. Keşke az az verseydi de 7 seneye bölseydik bunları. İnşallah gelecek sene de verir Cenab-ı Hak da. İnanın o kadar özledik ki kayısıyı. Bu sene 7 sene olunca 7 yıldır meyve alamıyorduk kayısılardan. Aslında burada bir yol varmış ama mezarlığın oradan çıkılan yol. Bu yol çok dik olduğu için kullanılmaya kullanılmaya çalılar istila etti arkadaşlar. Bakın. Onun içinde kullanılmayan yol yol sayılmıyor işte. Şurada bir kepçe çalışmış ama sadece geçiş yapmak için yapmış. Burada çalışmış.
Evet, burası yakın oldu. Daha önce geldiğimde aşağılara bırakmıştım. Bayağı zor buldum bağı. Oh, iyi serinlikmiş kayısının altı. Allah yardım etsin vallahi. Çok sıcak. Sadece bu çubuk, birkaç çubuk kalmış bakın. Evet, buradaki kayısımız olmuş arkadaşlar. Bakın iyi ki de gelmiş. Oo, bayağı var. Oh. Beni şeye salmaz, derelere. Anca burayı doldururuz. Keşke diğer şeyleri de getirseydim. Diğer kayısılarda da çok var. Zaten kovayı doldurdum bir giderim, bir daha gelirim, ne yapayım. Baksana hep dökülmüş arkadaşlar. İyi ki de gelmişim. Gelin biraz farklı noktadan size Güzelyurt'un eski bağlardan görünen kısımlarını çok olunca kıymeti olmuyor.
Evet. Buradan görsellik harika arkadaşlar, bakın. Yeni mahalle. Manastır Vadisi. Burada da onlarca video çektim arkadaşlar. Burası bitmez tükenmez tarih var. İzlemek isterseniz Kapadokya Harika TV'de. Burası da Sivrihisar Kalesi. Gelin bir de uzak Tokyo'ya gidelim. Yoldan giden arabaları görüyoruz. Bakın. Evet. Gelelim. İşimiz çok yoğun. Bir sürü kayısı toplanacak. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.